Kıymetli izleyenler, bir paylaşımla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ne paylaşacağız siz, sizlere? Bugün evimizin önünde bir tane çam ağacımız var. Yaşlı bir çam ağacımız, yani yaşlı derken çok da yaşlı değil, yani ağaçlar için çam ağaçlarının ömrü ne kadar bilmiyorum ama büyükçe bir çam ağacı. Yaklaşık otuz beş yıllık bir ağacımız. Tabii biz buraya geleli sekiz yıl oldu. Daha önce çok küçüktü. Şöyle tabii uzaktan, şu anda evimizin çatısındayım. Oradan göstereyim. Evimiz iki katlı. Şöyle yani yaklaşık üç kat yüksekliğinde, her katı üç metre düşünürsek, bir de bodrum katımız var. Her katı üç metre. üç kat düşünelim. Bir de burası var. dört kat. dört kere üç on iki, yani on iki metre yüksekliğinde bir çam ağacımız. otuz beş yıllık yaklaşık, tam bilmiyoruz tabi ne zaman dikildi. Bu peki bu çam ağacımızın özelliği ne? Çam ağacımız e, fıstık çamı dediğimiz bir çam ağacı. Şöyle kozalaklarını göstereyim. Tabi içinde çedeneler gözüküyor. Ben göstereyim size. Şöyle çedeneleri gözüküyor. Bunlar bazen tabi ben düşürüyorum. Bazen de çoğu zaman tabi kendiliğinden düşüyorlar ağacın dibine. Birazdan aşağı ineceğiz. Onları göstereceğim size. Evet, şurada görüyorsunuz. Bu da küçücük ama yine içerisinde e, şeyleri görüyorsunuz. Çedene dediğimiz, yani yenilebilen kısımlarını görebiliyorsunuz. Normalde kozalağımız küçük. Tabi bu kozalaklar e, üç buçuk, üç yılda meydana geliyormuş. Şurada da yakından göstermeye çalışayım. Kozalaklarımızı şöyle e, üçlü tutmuş. Bakınız oradan.
Burada da bir tane kozalağımız var. Yakından göstereyim size. Şöyle. Evet. Tabii de e, bu çam, e, çedene çamı dediğimiz ya da fıstık çamı dediğimiz çamlarımız, çamlar e, yetişiyor. Tabii rakımı bin metreyi geçen yerlerde yetişiyor mu onu bilemeyeceğim ama benim bildiğim rakımı bin metreye kadar olan yerlerde bu ağacımız yetişiyor. Şimdi tabii bunun e, birçok hastalığa e, faydalı olduğu söyleniyor. Tabii baktığınız zaman kocaman bir ağaç ve küçücük meyvesi var. Yine içinde de meyvenin sert kabuğu kırdıktan sonra birazdan e, yerden toplayacağım. Onları da göstereceğim size. Kıracağız. Bildiğimiz bir meyve ama yine ben göstereceğim. E, sağlık açısından e, faydalı olduğu biliniyor. Tabii bununla ilgili araştırmalar yapılmış mı onu bilemeyeceğim ama e, bir internette e, baktığımız zaman birçok hastalığa faydalı olduğu söyleniyor. Mesela tokluk hissi, e, insana top, tokluk hissi e, veriyormuş. Bu da e, ne yapıyor? Kilolu insanlar yeme ihtiyacı hissetmiyor. Çünkü insanlara ne yapıyor? Tokluk hissi veriyor. Tok insan da yemek yemek istemeyecektir. Bu da e, ki insanların kilo kontrollerini e, rahatlıkla yapmalarını sağlayabilir. Yine astım hastalığına, şeker hastalığına da iyi geldiği e, söyleniyor. Yine bazen haberlerde de okuyoruz. E, fıstık çamının birçok hastalığa faydalı olduğu söyleniyor. Yine İbn Sina e, fıstık çamı çamının, yani bunun meyvesini çam, e, çam ağacından elde edilen Fıstığın yenmesiyle insan e, ömrünün uzadığını söylemiş. Dediğim gibi bunlar bizim işimiz değil, bilim adamlarının işi. E, araştırma yapmak lazım. Yani şuna faydalı, buna faydalı tabi bilemiyoruz. Bunları bilim adamları e, yani çalışacak, deney yapacaklar. E, tabi bunların e, faydaları bilimsel olarak kanıtlanmış olacak. En azından şöyle düşünmek lazım. Tabi bunlar, bu ağaç e, en azından genetiğiyle oynanmamış. Yani doğal.
İkimize küçük siyah tavada yapsak yeter siyah.
Hani
Başlattın mı?
he, şöyle bir süpüreyim.
Tamam. Susayım, susayım.
Şurada şeyleri sen sen çekebilir misin?
Neyi?
He?
Neyi?
Dur ben sana vereyim bir dakika.
Neyi?
Yok, şuradan çedene toplayacağım da.
Ha evet.
Sen şöyle bir çek. Sonra da ben onları kıracağım.
Şimdi yanına mı getirdin?
Dur bir dakika, ben sana şöyle diyeceğim. Şunları şöyle bir temizleyelim.
Bugün hava ne güzel ama şimdi. Millet var şimdi çamaşırı. Ha.
Bunlar da kurusun da şey yapar öyle. Hı. Neyse şöyle kalsın, şunlar kurusun. Ee, ondan sonra e, alacağım şeyleri. Hı hı. Şöyle buraya atalım bunları. Şunların içi var mı? Bu bizim kedi de maalesef doymayacak. Hacı Sultan bir tane tabak gibi şu çantada şeyi vardı. Onu biz versene. E, pet tabak var ya.
Mahmut bir şey. Şuna bir şey oldu Mahmut.
He, geçer. Üşütmüşüm büyük ihtimal.
Dikkat etmedim herhalde bir üşüdüm bir soğudum.
Evet.
Tutma bir yere koyayım. Senin yeşil ceket var.
O miyav diyen kim?
Şuraya gir hele.
Allah Allah.
Ay yavru yavru. Çam ağacımızı bir de aşağıdan göstereyim. Şöyle aşağıdan yukarı. Yine yukarıda kozalaklı bir dal görüyorsunuz. Oralardaki kozalakların içindeki e, şeyler buraya dökülüyor. Buraları süpürdüm az önce. Tabi bunları zaman zaman topluyoruz. Şöyle bu çedeneleri toplayacağız şimdi. Bunları toplayıp kırıyoruz. Az önce de söyledim. Evet, şöyle çedeneleri buradan seçiyoruz tabi. Bunları kırıp böyle tatlılarda, pilavlarda kullanıyoruz. Bu çamın etrafına bunlar dökülüyor. Bazı yıllarda da kozalakları bir sırık yardımıyla düşürüyoruz. Zaten içleri açılmış oluyor. İçleri açılmış olduğu için de e, çıkarmakta zorlanmıyoruz. Tabi de sakızı oluyor genelde, reçinesi. Elimize bulaştığı zaman biraz çıkarmak zor oluyor. Eldiven kullanmak lazım. Eğer ki kozalaktan e, bu şeyleri, fıstıkları çıkarmak istiyorsak eldiven kullanmakta fayda var. Tabi bu işi ticari maksatla yapan insanlar Aralık'ta başlıyorlarmış hasat etmeye. Tabi onlar kozalakların içi açılmadan topluyorlarmış, güneşte kurutuyorlarmış. Kuruttuktan sonra tabi içleri e, dökülüyor. Yani şu fıstık dediğimiz şeyler, kısımlar dökülüyor. Yine bunları da E, işleme tesisleri var. Bu kabukları kırarak fıstık elde ediyorlar. Tabii bizim bu bölgede öyle bir tesis yok. Ee, insanlar bizim bu bölgede de var bu fıstık çamlarından bayağı. Ee, bunlar da Afyon'a galiba gönderiyorlarmış. Orada tesis var. Orada fıstıklar işlenerek çam fıstığı elde ediliyor. Evet, şu şekilde biz bu bölgedeki fıstıkları seçmiş olduk. Şimdi kırma işlemine bakalım. İçleri nasıl, dolu mu, boş mu? Biz şimdi kırma işlemine. Şu anda tam bir avuç çedene topladık. Çedenelerimizi bir kıralım. Evet. Bismillah diyelim bakayım. İçi dolu mu? Bir tanesi şöyle doluymuş. Tabağımızın bir kenarına koyalım. Şöyle kırmaya devam. Evet. Bu da doluymuş ama ezdik. Kırarken dikkat etmek lazım. Yoksa e, eziliyor gördüğünüz gibi. Yine bu da maşallah genelde dolu çıkıyor. Bir tane boş. Evet, bu da dolu. Tabi bu sabır işi, böyle tek tek kırmak, ama şifalı bir gıda. Yine az önce de söyledim, yukarıda Çekim yaparken bu sabrı gösterip bunları tek tek kırıp bu böyle faydalı bir meyveden istifade etmek lazım. Tabii biz arada yiyoruz. Ol mahiler ki derya içredir, deryayı bilmezler demiş atalarımız. Biz de böyle kıymetli bir ağacın altında yaşıyoruz. Bulunduğu yerde yaşıyoruz ama bu çedeneleri kırıp yemiyoruz her zaman. Arada bir yiyoruz. Evet, maşallah bu sene ki çedenelerimiz içi yani küçük ama e, boş çok az çıktı. Herhalde bir on on beş tane kırdım. E, genelde dolu çıkıyor. Küçük ama işte bunu bir makine olacak. Atacaksın içine. Bayağı da elimizde var. E, geçmiş yıllarda da toplamıştık. Kırma fırsatımız olmadığı için e, bekletiyoruz. İçleri sağlam mı bilemiyorum. Onlara da bir bugünlerde el atacağız. Şöyle meyve kısmının e, içinde e, dışında diyelim şöyle zar gibi bir tabaka var. Tabi o kendiliğinden çıkıyor. Belki güneşe de koysak kuruduğu zaman üfleyince bunlar çıkar. Belki de insan sağlığına bu da çok faydalı bir gıdadır böyle. Ben tabii ki yerken bu zar kısmını Almıyorum, öyle yiyoruz. Ee, bu kozalaklardan şurup da yapıyorlarmış. Bu şurubun astım hastalığına iyi geldi söyleniyor. Tabi biz öyle bir denememiz olmadı. Ee, o şurubunun da yapıldığını ifade ederim. Tabi biz kırmaya devam edeceğiz. Videomuzu uzatmaya gerek yok. Bu paylaşımı da burada noktalıyoruz. Bir dahaki paylaşımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.